İlkten buraya uğrayacağız. Ondan sonra şey yapacağız. Bu arada büyük ihtimal video kırk dakikayı geçti de ben sayamıyorum. Şimdi kaç ruhum var benim? kırk yedi ruhu veriyorum. İnkar dalgası. Yakındaki tüm düşmanları geri püskürtür. Bir düşman duvara vurursa iki yüz hasar verir fazladan. Aduket atıyoruz yani. Hadi şeklinden de böyle aduket oldu. Dayı. Ya bir şeylere dönüştü gene. Ölü yerden ısırgan alevli yol bırakır atışlar. Güzel. Lok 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 doldur. Tamamdır. Gidelim. Şimdi burada bir boss fight yapacağız gene. Heh. Zaman bekçisi bu odadaki şey hayır. Okuyamıyorum ki abi, çok hızlı. İnsan gibi açalım da. Zaman bekçisi. Anam. Ha, Skorpion. Abo. Abo. Yaşattı. Hop. Bu iş bitirilmeli. Neden? Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Hop. Anam. Ha, yarı cana düştün. Okey okey anladım. Hop. Vaha. Gelmesen. Abo sen zaten geliyor. İçtim içtim içtim. Kötü oldun, içtim içtim. İçtim içtim hop. Lan tamam, vurma vurma. Acıtıyorsun. Acıtıyorsun. Konuşabiliriz. Ya da ben bitirdim konuşmayı. Tamamdır. Bu işin sonu iyi değil. Hop, başka zamana portalla. Ne oldu şimdi? Oh. Tamamdır. Tamam, easy, easy man. İki etti. Hmm, gerek yok yavaşlatmaya. İşimiz yok. Neymiş? Klasik dünyevi kıyafeti. Kıyafet. Buna gerek yok. Ve sonraki seviye. Ee, yüksek tepe kalesi ve men, memnun bir şeyindeyiz şu an. Aa, hah, tamam. Zafer almadan zaman eksine öyle bir dünya yok kardeşim. Kimse yapamıyor onu. Yapan vardır evet de bende o beceri yok. Evet. Yüksek, aa, kademe kademe artıyormuş, tamam. Dayı sana verecek bir şeyim yok da. E, zaman elbet ki ıs ısmarlama.
Bak hev kıyafeti bilen bilir. Ve şu lafı da herkes bilir. G-Man. Hop. Adayı yıkıma sürüklediler. Krala bak sen. <laughs> Direkt şeye geldik değil mi? Bakın ne varmış. Bu mesela sekiz plus. Bendeki beş plus plus. Ee, zehirlenmiş düşmana fazla hasar. Yanıcı yağ, yağlar. Atışa ilk hedefi deler. Vakti geldi bence, değiştirelim. Neyse ben kaçtım. Kolay gele. Abo! Abo abo o ne? O ne? O ne? O ne?
A few moments later.
Tamam. Maymun ettik bir. Hop. Sıra.
Ne? Dediğim gibi ben yaptım.
Şundan geçelim mesela. Bahçeye mi geldik? Bu ne ya? Hop. Evet. Aşağıdaki arkadaş sıkıntı bir. Ha, yanlış attım.
Abo! Tamam, maymun oldum. Maymun oldum. Bir saniye. Maymunladım ben bayağı. Kale anahtarı aldım. Lazım şey almışım. İyi, güzel. Aha bir saniye. Bu adam sıkıntıydı. Öyle hatırlıyorum.
Twenty minutes later.
Tamam. Ee, ne alalım? Başta devam. Yallah! Aa, aman Allah. Abo bir saniye. iki yüz iki yüz yedim ha orada. Evet evet biraz sessizleştim maalesef. Ulan sen bayağı yordu ya. Ben videoyu kaçta başlattım? Abi bir saniye. Resim mi? Güzel ve büyük bir tablo. Güzel ve büyük bir oda. Kralın mührü ortada görünüyor. Diğer kısımlara gelince. Diğer kısımlar? Ben pek anlamadım ya da ben yanlış okudum, anlamadım da bir saniye. Bir şey de yok. Mührü falan. Neyse. Buralarda bir şey yok. Abi bir saniye, ben geri döndüm. Aynen oyunun başladığı yere geri döndüm mantıken. Ya da odanın başladığı mı? Şuradan devam edelim biz. Aşağı inelim.
Sen aşağı gel yanıma, yanıma gel, yanıma gel. Bak. Ha, taşın altında kalırsın. O adamlar bakmaz. Hop. Kazık atar. Benim kılıçtan daha şey, D P S falan daha fazla. Bu. Vakti gelmiş. Burada bir şey kalmadı. Şurası taht odasıydı. Galiba şurası ya. Ee, ha ben bayağı bir yere geldim. Tamam, bir saniye. Benim hatam. Hop şunu yiyek biz. Ha anladım. Yol uzatan bir yer bu da. Karşıya geçeceğimiz bir oda. Altta da ışınlanma portu. Abo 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 bir saniye bir saniye. Abi çok vuruyor. dört bin vuruyor neredeyse bana ya. Ha, tamam bunlar kraliyet muhafızımızı bir şeyler de o kadar da değil bence.
Şimdi çok çılgınca bir hareket yapacağım, iyi izleyin. Hop, tamamdır. Abi tamam tamam, maymunladım maymunladım, bir saniye. Güvenliği alalım. Asker direnci. Galiba aynen hikayeye yardımcı olacak bir yer burası mesela. Heh. Kral. Canını hedefleyen bir komplonun varlığından emin. Böyle bir komplonun var olma ihtimali olsa da buna dair hiçbir kanıt göremedim. Daha da kötüsü aşçıyı idam ettiğin, ettirdiğinden beri yemeklerin tadı yok. Hiç tadı yok. İncele. Kral yatağı. Beğendik. Kral. Dev ve benim portremizi şahsen kaldırmak için koğuşuma geldi. Öfkesini anlayabiliyorum ama adamlarımın huzurunu kaçırdı. Dev ve kral, dev ve benim. Dev kim lan? Kralın eli. Kralın şüphelerinden çok uzaktı. Keşke aynısını dev için de söyleyebilsem. İçten içe iyi olduğunu umuyorum. Bir süredir ortalıklarda yok. Aa, bu abla şey, oyunun başındaki abla şu. Ee, biz şöyle, oyunun başında bizi şu abla karşılıyor. Portredeki. Biz bir iki defa öldükten sonra o da ölüyor. Hani bir yerde cesedini görüyoruz artık onun. Bakalım. E belki ileride tekrar görürüz. Evet, sıkıntılı eleman. Bak abi, adam He-Man gibi yukarıdan çöküyor aşağıya. Hop, tamamdır. Isırganlar.
Ha! Kötü oldu. Elektrik sağlayamadım onlara. Çektiği için yanına. İlkten şuradaki elemanları halledip ondan sonra oraya ineceğim. Şöyle. Aa, elit. Onunu. Öyle bir açı mı var lan? Oha, ho, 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 acıttın, acıttın. Abi ya bozma. İksir içiyor. Oh. Tamam da canım çıktı benim burada. Son pozu da içeceğiz artık. Yoksa öleceğiz bir köşede. Bir kapı daha. Hadi bakalım. Topçu eliti çıktı gene ya. Of. Abi dibine sokturmadı. Biraz es geçeceğim bunları. Abi ama havadayım ya. Hadi ama.
Taht odası. Hadi bakalım. Oraya girmek zorundayım çünkü potum kalmadı. Pottan şey alacağım. Bir saati geçti. Kesin video. kırk dakikayı geçti. altmış düşmanına hasarsız yani. Baksana karakter bir tarafını tutuyor be. Nereye ya? Mesela potu şey yapabiliyor muyum? Ben böyle hayatın ızdırabına tüküreyim abi. İki ne ya? Daha belki oradaki iki adam alabilseydim belki. Hı, bu daha iyi. Pek okumadım da yanman falan bir şeyler yazıyordu. Potları doldurak. Evet, on iki K canla gidiyoruz. Hadi bakalım. Ben buraya ilk defa geldim taht odasına. Kralın tahtı tam durduğu yerdeki kayanın içinde oyuklarla yapıldı. Muhteşem ayrıntılarıyla falan bir şey. Muhteşem. Heh. Evet, dediğim gibi ilk kez geldim. O ne be? Kral, bu galiba dev bu oluyor. Kralın eliymiş kendisi. Ama çok kötü attım onu ben. Lan gelişi güzel atma. Abi ama çok fena deş atıyor ya. Abi uf, kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Cüssesi çok büyük. Oha. Ne yaptı lan? Keşke bu yapı hep sabit dursa. Ben ağzına ederim ki bu o zaman. Bir saniye dur. Abi hop. Adil dövüş. Lan yok et derken? Galiba can dolduruyordu o şeylerle, onu engelledim. Evet, can dolduruyor çünkü bayağı ibre yukarı çıkmış. En son bıraktığımda.
Aa, çok acıyacak. Ha bak, illa şey yukarıya atlamama gerek yok. Shift'e basarak küçük e, küçük e, koşabiliyorum. Bölümü aldattım bir kere de de devamı yok, devamı yok, devamı olmayacak bu bölümü atlatmanın. Ondan eminim ben. Evet. Eh, ay, e, benim biraz beynim eridi arkadaşlar. Özür diliyorum artık. <laughs> Bence iyi geldim yani. Tamam, oyunun bir iki ilk iki bölümünü oynamışım sadece. üçten devam ettik biz sizde de. üçten sonra finale kadar gelip finalde iyi bir savaş vermek iyiydi bence. Oh. Şimdilik burada bitirelim isterseniz. Video benim tahminimden daha uzun sürdü. Ben bu kadar buraya gelmeyi de beklemiyordum. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, sağlıcakla kalın.